Evet arkadaşlar, 147. sorumuza devam ediyoruz. X kare eksi x artı 4 bölü x kare artı 2x artı m büyük 0 eşitsizliği tüm gerçel sayı değerleri için sağlandığına göre m'nin alabileceği değerleri ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir diye bizlere sorulmuş. Arkadaşlar verilen ifadede tüm gerçel sayı değerlerini sağladığını söylediği için delta kök olmadığı için delta küçük 0 yapmamız gerekecek. Üstteki ifademize bakalım isterseniz, kolaylıkla ayrılıyor mu? X'e x desem 4'e 1 ayrılmıyor. Hemen diskriminant kontrolü yaptım. B kare eksi 4AC, B değerim eksi 1, B kare eksi 4, A'sı 1, C'si 4. 1 eksi 16'dan. Buradan eksi 15 geliyor. Yani diskriminant sıfırdan küçük. Zaten buranın kökü yok. Paydaya baktığım zaman ne olacak? Buranın da kökü gelmemesi gerekecek arkadaşlar. O sebepten ne diyeceğiz burada? Bunun diskriminantı küçük sıfırdır diyeceğiz. A değerimizi görüyorsunuz. X karenin önündeki katsayı 1. B değerimiz x'in önündeki katsayı 2 ve C değerimiz m'dir arkadaşlar. Yazarsak b kare eksi 4ac eksi 4a çarpı c yerine de m yazdım. Sıfırdan küçük gelmen gerekiyor. O yüzden burası ne oluyor? 4 eksi 4m küçük 0 derim. 4 küçüktür 4m'den. Her tarafı 4'e böldüğümüzde 1 küçük m, yani m büyük 1 değerini elde edeceğim. O da A seçeneği cevap olarak gelecektir.